Mutfağıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Güneydoğu'ya, bilhassa Gaziantep ve Şanlıurfa'ya ait tepside pişireceğim bir soğan kebabı yapacağım. Bunun için gerekli malzemeler: küçük soğan, kebaplık soğan, 750 gram yağlı kıyma, domates salçası, nar ekşisi, tuz ve karabiber. Soğanın baş kısmını alıyorum ve ortadan ikiye bölüyorum. Biraz da şu arka tarafından alacağım ki tepside düzgün durabilsin. Kabuğunu almıyorum. Soğanın en dışındaki kabuğu almadan tüm soğanlara aynı işlemi uyguluyorum. Kıymaya biraz tuz, bir çay kaşığı dolusu kadar, yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Kıymayı tuz ve karabiberle karıştırıyorum. Domates salçasına birkaç yemek kaşığı kadar su ekliyorum açmak için. Ve bu salçayı kebabı dizeceğim tepsiye koyuyorum. Tepsinin dibine güzelce yayıyorum. Şimdi de soğanın büyüklüğüne göre kıyma parçaları alıp soğanın arasına ekliyorum. Yapmamız gereken şekil bu. Ve bu soğanı tepsiye dizmeye başlıyorum. Soğanı kestiğim yerden aralayıp içerisine kıymalı harç ekliyorum. Fazla kısmını elimle alıyorum. Toparlayıp tepsiye diziyorum.
Tüm soğanları dizdim. Kıyma da denk geldi. Kıyma da bitti. Şimdi 200 derecede ısıttığım fırına götürüyorum. Soğan kebabı yemeğini 1 saat sonunda fırından çıkardım. Şimdi de üzerine nar ekşisi ekliyorum. Soğan kebabını soğutmadan hemen servis edip yememiz lazım arkadaşlar. Güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.